Evet. Günün ikinci yıkaması. Kranitlerimi tek ikincisini yıkayacağım. Makineme yerleştirip geliyorum. Evet, şu an yerleştirdim. Bir tane böyle penyem var. Şey, küçük kardeşimin penyesi var. Onu da atacağım içine. Ve ben bunu bir test modunda sıktıracağım. Ondan sonra programa başlatacağım. Bunu da koyuyorum içine tekrar. Ben bunu durduracağım şimdi. Sıkma anında görüşmek üzere. Ya bir şey diyeyim mi? Bu sahneyi çok seviyorum. Bu sahnesi hoşuma aşırı güzel. Evet, sıkma anı. Sahne bir mani yok. Sandalye çektim, haberiniz olsun. O zaman ses çıktı. İçindeki rengi görüyor musunuz? Feneri açmayı unuttum, kusura bakmayın. Ses budur ya. Evet. Ben bunu içindekini düzgün oturtturmak için kullanıyorum. Şu an test modunu kapatıyorum. Ve tekrardan bir kontrol ediyorum. Bir sıkıntı yaptım mı diye. E sıfır üç. sıfır sıfır pardon. Evet, kapağını açtım, tursilini koyup geliyorum. Kullanacağım tursil aynı. Omo. Domates, Domestos etkili. Evet, kapağını açsın geleceğim. Evet, geldim. Domestos şey, Ariel daha silgisinin ölçeğiyle böyle bir dolu bir de yarım ölçek koyuyorum. Kireç önleyicimi koyayım. Kalgonun. Kalgon diyorum, Allah'ım yarabbim. Yine karıştırdım. Şey, Mitas kireç önleyici. Ve çamaşır sodası. Bunun içine koyuyorum. Göz kararı. Ya da hepsini dökeceğim içine. Üstüne de az bir şey turşu ilavesi edeceğim. Bir ölçü böyle koyuyorum. Ve içine katıyorum.
Evet, suyunu alsın, gel devam edeceğim. Evet, şu an su alıyor şu an. Suyunu gözüktürsün, devam edeceğim. Bir de bir şey söylemeyi unuttum. İçine attığım bez var ya, çaylı bez. Yıkadım, çıkmadı lekesi. Şimdi tekrardan attım. Çıkmazsa artık beyaz alan doksan derecede yıkayacağım. Çıktı çıktı, çıkmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, şu an dönmeye başladı. Yani içine iki tane daha madde atacaktım. Mutfakta kullandığım el bezleri atacaktım içine. Unuttum ya. Şimdi açamam. Suyu burada. Kapıyı açmasına izin vermez. Evet, artık dönmeye başlasın artık. Hadi bismillah. Bakalım suyunu komple aldığında emerse içine direkt atacağım. Emmezse yapacak bir şey yok. Evet, direkt ben yorgan ayarını alıyorum. Gıcık mısın makine? Evet. Suyunu muyunu tamamlasın. Devam edeceğim ben. Ve bu arada su aldı az bir şey. Şey, suyunu kadar alırsa ben sayacağım. Size burada söyleyeceğim. Şimdi ben bir işlerim var. Böyle göstereyim ben size. Makineye bulaşık diziyorum. O yüzden video durdurmak zorundayım. Ne kadar su alırsa o, o kadar sayacağım ben size. O zaman söyleyeceğim videoda. Evet. Şu an bu ısıtmaya geçene kadar devam etsin böyle. Ben geleceğim. Evet, makinem su çekti. İçinde ben köpük göremediğim için içine ben bir ölçek daha koyacağım. Turşuyu koyacağım. O makine kendi çeksin suyunu. Kabını aldım ve koyuyorum. Böyle bir, böyle iki. Böyle bırakıyorum. Makine kendinden çeksin alsın içine. Evet. Devam ederse ben saymaya devam edeceğim. Kalan süre bu kadar. bir saat otuz dokuz dakika. Evet. Makinem bayağı ilerledi. Artık kalan süre bu kadar. Evet. Makinem otuz üç, bir saat otuz üç dakika kaldı. Makinem hiç su çekmedi. Böyle göstereyim size. Bıraktığım gibi duruyor. Ben bunu suyla ilave göndereceğim. Öyle suyu.
Birazcık da yere döktüm. Olsun, önemli değil. Deterjan gözünde yapıştı kaldı. Hiç sevmiyorum bu işi. Evet. Gönderdim gitti. Su miktarı bu kadar. Köpük miktarı bu kadar. Bundan sonra belki bir halı yıkaması yapabilirim. Mutfağın halısını yıkayacağım çünkü. Kalan süre bu. Şimdi ben birazcık ilerlesin program. Ben de buradaki işimi halledeyim tam. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, şu an makinem bir kırk kırk beş dereceye kadar gelmiş. Elim de ıslak zaten. Islakken daha iyi anlaşılıyor fazlalıkla. Şu an kırk kırk beş derece. Kalan süre bir saat on üç. Şu an bu, bundan sonra bir yıkama yapabilirim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Hava biraz sanki bozdu gibi bizim tarafta. Ne zaman ben her zaman ne zaman çamaşır yıkasam ve hava bozuyor zaten. Herhalde havanın bana alerjisi var. Hava durumuna bakıyorum. Yüzde yüz. Güneşte yüzde on yağmur yağacak diye belirti vermişler. Asla yağmur yağmayacak belli. Ama şu an bir bakıyorum havaya. Sanki yağmur yağacak gibi. Simsiyah hava. Bunları da içeri asacağım mecbur. Mis gibi şey ne diye Eylül güneşi kokacak etraf. Evet, bu altmış derece komple gelsin, devam edeceğim. Su miktarı da aşırı güzel. Bu arada. Evet. Bakıyorum altmış dereceye yaklaşmış. Yaklaştık demeyeyim de gelmiş. Şu an altmış dereceye yakın. Ve foşur foşur yıkanıyor. Köpük miktarı beni benden aldı. Niye ötekinde böyle köpürmedim deyince kız? Ve kazan boşluğu harika. Dört tane yastık olmasına göre. Umarım bu beyazdaki çay lekesi çıkar artık. Lütfen çıksın artık. Yoksa bunda bekleteceğim. Kaynar su yapıp bunda bekleteceğim bundan. Çok az dökeceğim bundan. Ondan biraz çitileyip bırakacağım. Yok, çıkmasını istiyorum. Bembeyaz olan simsiyah duruyor. Evet. Bu altmış derece komple gelsin. Bu bir saat yedi dakika soğutma suyuna yaklaşsın, devam edeceğim.
Evet, kalan elli sekiz dakika kaldı. Ve ısısı güzel. Ben az bir şey çekeyim. Hı. Ve işimi bitirdim şu an. Oh be. Sıkıntı yaşamadan bitirdim bütün işimi. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. elli sekiz dakika kaldı. Soğutma suyunda birlikteyiz. Evet, geldim. Son elli iki dakika kaldı. Birazdan suyunu alır. Soğutma suyu. Bu arada bulaşık makinem de şu an ana yıkamada yıkıyor. Çamaşır makinem bitmek üzere. Son olarak bu bir tane bir şeyim var. Onu da yıkayarsam işim bitiyor. Onu da belki yıkamayabilirim. Kafama göre. Evet, şu an makinem soğutma suyunu almaya başladı. Gördüğünüz gibi. Evet, suyunu boşalttığımda devam edeceğim. Ya videom tam zamanda kesildi ya. Şu an makinem soğutma suyunu aldı. Kalan süre kırk dört dakika. Bir de buradan herkese el sağlıyorum. Suyunu boşaltsın, devam edeceğim. Evet, şu an suyunu boşaltıyor. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet, makine sıkmaya geçti. Ne güzel oldu. <laughs> Evet. Tekrardan sıkmaya geçsin, devam edeceğim.
Suyunu alsın, devam edeceğim. Evet, suyunu tamamladı. İlk dönüş. Kalan süre otuz dört dakika. Evet, suyun tahliyesini devam, devam edeceğim. Evet. Şu an suyunu boşaltıyor. İkinci suyu. Mu? Yok, pardon. İlk suyu. Evet, sıkmaya gelsin, devam edeceğim. Tekrardan sıksın, devam edeceğim. Evet, suyunu alsın, devam edeceğim. Evet. Ben bu köpüğü biraz önlemek için Eylül güneşinden ekleyeceğim. Az bir şey. Az bir şey dediğim de bu kadar.
Evet, suyunu komple tamamlasın, devam edeceğim. Evet. Sıkma anı, boşaltma anında görüşmek üzere. Suyu boşalsın, devam edeceğim. Ya da bir, bir tur daha, bir iki tur daha görün. Ondan sonra durdururum. Evet. Suyunu boşaltmakla meşgul şu an. Ne güzel dönüyor öyle içinde. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Tekrardan sıksın, devam edeceğim. Vay vay vay, ne güzel geçti öyle. Kalan süre on yedi. Evet, bulaşık makinem kurutmaya geçti şu an. Şu an suyunu boşaltıyor. Hemen başlayacak kurutmaya. Bu da son suyunu alacak şimdi. Evet, kom-, suyunu komple alsın, devam edeceğim. Evet, yumuşatıcısını ekleyeceğim. Aynı bir buçuk kapak ekleyeceğim. Böyle bir, böyle yarım.
Ve elimi yıkamam lazım. Of, çok güzel renk oldu. Göründüğü gibi işte bu bembeyaz. Evet. Suyunu boşalsın, devam edeceğim. Evet. Suyunu boşaltırken yakalandım. Ya sabır. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Tekrar sıksın, devam edeceğim. Evet, son sıkmasını başladı. Son sıkmaya. Oh, makine sallanıyor bildiğin. Kalan süre yedi dakika kaldı. Evet, bin devre komple çıksın, devam edeceğim. Evet, şu an bin devre doğru çıkıyor şu an. Ve ortadaki yastığın açılmasını görebiliyor musunuz? Şu an açılıyor şu an. Kalan süre dört.
Şu an üç kaldı. Ben de çamaşır leğenini getireyim. Gri. Gri'nin yanına şey mavi nasıl güzel yakışıyor. Çamaşır leğenim mavi. Makinem gri. Yanında beyaz. Üstündekiler rengarenk. Şahane. Evet. Herkese iyi günler. Herkesin elinde bol bol çamaşır. Yüzünde gülücük eksik olmasın. Görüşmek üzere. Bay bay.